Merhabalar Üçüncü Göz Tarot ailesi. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sizin için bugün şöyle bir diyeceğiz ki efendim, aklınızdaki, kalbinizdeki merak ettiğiniz sorulara dair diyeceğiz ve başlayacağız. Kalbinde, zihninde, düşüncelerinde sizinle ilgili en çok neyi düşünüyor, en çok nerede etkileniyor, nasıl etkileniyor diyerek şöyle kendi kartlarını attı. İlk iki kartını koyalım bakalım. İlk iki tane kart attı. Evet, bir kere zihninde sanki böyle büyük bir balık tutmuşçasına, büyük bir fırsatı yakalamışçasına, kalbini neşelendiren, heyecanlandıran, onu dinginleştiren, ona huzur veren, böyle kendini belki de tanıyamadığı, güvendiği bir alanda hissediyor sizinle ilgili. Evet, bazı adımlar atmak istediğini ama bu adımlardan dolayı acaba yargılanır mıyım, acaba yanlış anlaşılır mıyım gibi düşünceleri var. Bununla dair de hemen ay kartını yanına koydu. Mahkeme kartı ve ay kartını yan yana getirdi. Şimdi bu noktada aslında e, atacağı adımlardan dolayı belki de geçmişten gelen bazı korkuları var diyebiliriz. Ya da işte çok büyük konuşmayayım ya da çok büyük adım atmayayım ya da çok büyük bir şey söylemeyeyim, e, farklı gözükebilirim gibi e, bir halde olabilir. Bir de şimdi burada tabii şöyle bir durum da var arkadaşlar açıkçası. E, belki de göründüğünden farklı kendini göstererek e, daha fazla sevginize veya daha fazla ilginize mazhar olmak istemiş olabilir. Ki buradaki düşünce de bu aşkla ilgili şu anda ayrılıkta olsa, şu an devam eden bir noktada olsa ya da şu an hani flörtleşiyorsanız bile e, burası geçerli. Yani burada ilişkiyi böyle daha böyle büyük adımlarla başka bir yöne doğru çekmek, kendine olmadığı bir kişi gibi biraz da abartarak e, hani gösterme isteği ve düşüncesi var.
Ama bu düşüncedeki asıl payda, yani sizinle daha fazla paylaşımda bulunabilmek veya sizinle ilgili veya etrafınızdaki insanlarla ilgili daha iyi gözükebilmek olduğunu ifade ediyor. Ki burada zaten e, hala işte aklında, fikrinde, kalbinde bir şekilde burada belki de gerçekleştiremediği ya da söyleyemediği şeylerle ilgili de e, uzun süreçli bir ilişkiyse arkadaşlar, daha öncesinden de yapmadıkları ile ilgili de pişmanlıkları var. Buradaki e, konuda aslında gölgede kalan bazı yanlar var. Şimdi büyük arkanaları bu tarafa toplayıp kendince bu tarafta başka bir şey söylediği için şu şekilde ufak bir ikiye bölme gibi bir şey yaptım farkındaysanız. Çünkü burada bir hani sizinle ufak bir yüzleşme ile ya da ufak bir söz sözlük gibi hani kefaret ödeme gibi bir şeydi. Bir arınma gibi bir noktada istiyor. Ve burada yine bir şeffaflık e, ve bir şey hani ortaya çıkartma haline girecek ama e, küçük, yani biz bunu ufak bir detayla bu eyleme geçecek diyoruz. Yani belki de bir şey kastedecek. Hani anlar anlamaz. Hani böyle bir düşünce de oluyor. Şimdi ay kartının aslında buradaki gölge yanını ortaya çıkartma isteği de olabilir lafı var. Yani kendince hani ben böyle gözüküyorum ama aslında biraz da farklıyım kısmını böyle ufak ufak hani belli etmek de olabilir diyor yine kartları düşüncelerinde. Şimdi burada yansıttığı şeyle gerçekleştirdiği şey aslında farklı. Şimdi güven kazanmaya çalışıyor çünkü o size güveniyor çıkmış. Ve burada zihninde açıkçası bir gizem de oluşturma isteği var. Yani e, mesela işte çok fedakar değilse çok fedakar gibi gözüküp e, sizi böyle bir hani böyle güzel bir yerden vurma isteği diyebiliriz. Örnek verecek olursak. Bir yandan da belirsiz bir hali var aslında. Belki de ilişki şu anda hani bir ara yaşıyor olabilirsiniz bir kısmınız. Bir ara verdiyseniz veya bir ayrılık yaşıyorsanız da sizin paylaşımlarınızdan sizin bir ilişkiniz olup olmadığını takip ediyor ve bu düşünce onu bayağı etkiliyor ve perişan oluyor şeklini de söyleyebiliriz. Şimdi ilk kartında bir dokuzlu attı. Burada da son kartında bir dokuzlu çıkarttı. Kupa dokuzlusu ve kılıç dokuzlusu. Yani suyun ve havanın vermiş olduğu aslında berrak bir şekilde sizi görürken zihninde artık düşüncelerinde bir korkuya kapılmış. Bu da demek oluyor ki Tamamlanamayacağım korkusu yaşıyor. Yani belki de bugüne kadar hayatına girip e, iz bırakan yegane insanlardan birisiniz. Bu yüzden de tam aslında ben buldum, aa süper dediği ilişkinin başıyla sonu arasında ya ben ne yaptım diyen bir aklımdaki kişi de var. Hani bunu nasıl düzeltirim veya bununla ilgili ne yapabilirim kısmında hani kaygı yaşıyor ve cesaret bulamıyor. Aslında küçük bir fırsat bulmuş. Bu fırsatı kendi güvenliği için kullanmış ve hayatında e, hani iyi giden bir şeye odaklanmak isterken size odaklanmış ama maalesef ki oradaki çalkantı yarattığı e, hal şu anda onu e, dediğim gibi uzaklaştıysanız birbirinden sanki ya attığım adım bir işe yaramadı dercesine bir olayı yaşatıyor. Şimdi burada bir ters düz olma hali var. Yani rahatsız rahatsız duruyor düşüncelerinde. Ee, yani sanki başta çok iyi gidip de sonrasında e, hani sizin sizi bir alt etmek veya sizinle ilgili bir beslenme durumuna geçmişse sonrasında sevginin belki de kıymetini bilip oradaki düşüncede baktığımızda artık kendini karanlıkta görüyor. Yani burada bir hani bir şekilde zaten korkuyoyu da söyleyeceğiz. Burada da yine yani karanlıkta kaldı. Burada da yine karanlıkta kaldı. Oysa ki onun açısından belki de her şey yolundaydı, keyfi tıkırındaydı. Ama sonrasında siz belki de ona dediniz ki bu iş böyle yürümez. Yani sen ne yapıyorsun gibi bir tepki verdiyseniz o şimdi bu umutsuzlukta kalmış olarak da çıkıyor. Peki. Şimdi düşüncelerinde en çok burayla ilgili kendinde bir düşünce tarzı çıkarttı. Zihnini bunlardan arındıramıyor diyor kartlar. Peki duygularında nasıl bir durumdayız? Bir de oraya bakalım. Kalbinde, korkularında, sevinçlerinde, sevgisinde, nefretinde, sıcaklığında, soğukluğunda nasıl bir haldeyiz onu görelim. Bakın, evet, pişmanlıkları var. Neden? Çünkü yapması gerekenleri zamanında yapamamış. Şimdi buradaki gibi aslında iki tane kart buraya koyalım. Ee, Özde çünkü sanki orayı attı demin. Biz de bu şekilde hiç kartlarımızı bozmadan devam edelim. İlk üçlüyü alalım. Burada da bakın yine e, Şöyle göstermek istiyorum. Bunları bunların üzerine koyayım. Şöyle. Şimdi duygularında da yine tılsımların altılısı ve yine tılsımların altılısını getirdi. Şuradaki kartla buradaki kart aynı arkadaşlar. Yani burada bir sanki bakın e, bu sefer de kılıçların dokuzlusuyla bitirmişti. Kılıçların onlusunu duyguya koydu. Sanki burada şey var, yani bu işi bu işte bir hani hayırlı bir şey alabilsem, hani bir adak adamış olabilir ya da işte hani öyle bir paylaşım yapacağım ki e, hani bunu görsün. Bakın duygular adım atmak istiyor, ayağa kalkmak istiyor, kendini yeniden ortaya çıkartmak istiyor ki burada yine kupaların kralı, burada da kupaların kralı çıktı. Bir kısmınızda arkadaşlar kendisi e, yüksek bir şekilde, yüksek ihtimalle su grubu olabilir ya da e, yükseleni su grubu olabilir aynı zamanda. Ve sizin için de diyor ki yani sen hani e, benim bu dalgalı hallerimi ya da iniş çıkışlı hallerimi e, bilirdin ama sen beni ayağa kaldırırdın. Bu ilişkiyi sen yönetirdin. Bu ilişkide her zaman isteyen sendin. Hatta neredeyse şöyle söyle, sen beni seviyorsan ben seni seviyorum. Yani senin beni sevdiğin kadar ben seni seviyorum. E, ve istediğin kadar ben seni istiyorum gibi bir hani duygu karmaşası da aynı zamanda var. Ama burada şimdi baktığımızda e, kendisi hani sizin için hani bir dayanma kuvveti gösteriyor diyor. Yani benim önüme setler çekti, kendini koruyor ve kendini korumak amacıyla artık adımlar atıyor şeklinde de yine e, bir söylemi var ama duyguların ilk hali gördüğünüz üzere ben zamanında yapacağımı yapmadım ve ne geldiyse başıma bu yüzden geldi dercesine bir durum var. Bir yandan da sizden hala adım bekliyor bu duygular. Ya da bu duygularda başka bir enerjiye geçiş geçmişseniz bazılarınız, orayla ilgili hani hiçbir şansım kalmadı. Yani ben e, gelir bana diye düşünüyordum, gelmeyeceğini anladım kısmını da bize yansıtıyor olabilir. En aslında sıcak olan kısımsa burada ay kartının altında, yani karanlığın güneşi olarak sizi çıkartıyor. Ama bugüne kadar alışılagelmişin dışında bir hareket yapmışsınız muhtemelen. Bugüne kadar ne yaptıysanız tam tersini yapmışsınız. Büyük bir yani büyük bir e, kolektifin büyük bir kısmı ve bu yüzden de şu anda kendisini çok şaşkın hissediyor arkadaşlar. Şimdi istediği kadar şaşırsın. Tamam, bunda sıkıntı yok.
Şimdi istediklerini yapabilecek kıvamda değil. İstediği kadar e, burada kendince bir muhakeme, yani bir karşılaştırma yaşasın. İstediği kadar gerçeklerle yüzleşsin. Ama bir hareket, bir adalet, bir böyle bir iletişim konusunda hala hatalı bir mantık yürütüyor. Belki de düşünmeden tepki veriyor ya da iletişiminiz bozuk. Yani onun kafası çok karışık da olabilir. Ama e, bazı fırsatları sanırım kaçırmış. Bu yüzden de e, kendince belki de o dalgalanması, hani su grubu da olmayabilir bu kişi. Sadece şu anda e, o memnuniyetsiz hayatını, o bıkkın hayatını e, ve depresif halini değiştirmeye yönelik hareketlerde muhtemelen sizi arıyor. Yani bugüne kadar muhtemelen siz onu ayağa kaldırmışsınız ve hani onun canını sıkan ne varsa siz halletmişsiniz. İlacını siz vermişsiniz, tehlikeli tepkilerinde siz onun önüne geçmişsiniz gibi gibi noktalar olabilir. Şimdi dörtlerin aslında buradaki amacı bir sonraki mini bir döngüyü anlatıyor biraz daha. Yani mini döngü burada aslında biraz ım, kurulan bir düzenin baş aşağı dönmesi. Yani istikrarlı bir şeyler gidiyormuş, birdenbire ufak tefek kaoslar birleşerek sonrasında e, tamamen hani ortalığa yayılmış. Şimdi herkese anlatılmış olabilir. Herkes artık sizinle ilgili durumları biliyor olabilir. Belki de kendisi paylaştı bunları. Herkese işte o bana bunu yaptı, şöyle dedi, böyle dedi diye kendisi de anlatmış olabilir. Ama burada e, belli bir noktada yansıttığı şeylerin e, sorumluluğunu almadığı var. Ve belki de siz buraya kızdınız. E, aynı zamanda evet sizinle ilgili bir takım hani istekleri, dilekleri, işte arzuları vesairesini zaten görüyoruz. Ama şu kısımda yani diyor ki efendim kendini koruyor, e, inançlarının arkasında duruyor, gayet kararlı, harekete geçsem bile aşırı tepki verecek, e, belki de tartışacağız, kavga edeceğiz gibi gibi bir e, duygu karmaşasını da bize aynı zamanda yansıtıyor kartlarıyla. Peki şimdi de diyeceğim ki peki senin ne niyetin ne yani? Hani bir şeylere geç kalmışsın veya işte bir şeyleri yapmakta belki de e, böyle bir taktik de uyguluyor olabilirsin. Yani bu kişiyle dediğim gibi ilişkide olun veya ayrı olun veya şu an flörtleşin. Fark etmez. Şu anda duygularında ve düşüncelerde bu şekilde bir ilerleyişi var. Peki niyetinde ve halinde nasıl bir enerjide?
Kupa onlusu. Bakalım yanına ne getirecek? Ve asa üçlüsü. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki aslında seninle mutlu, huzurlu, sağlıklı, bir upuzun bir yaşam bekliyorum ve istiyorum. Geleceğe bunu taşımak istiyorum. Bu düşünceyi geleceğe taşıma niyetindeyim. Şimdi bazı fırsatları kaçırdığını görüyor. Bakın yani e, burada hani üçüncü bir fırsata veya üçü, belki de üçüncü kez işte birlikte olacaksınız. Ya da e, üçüncü durumları aşıp birlikte olacaksınız da diyebiliriz. Ama niyet kısmına bir bakalım. Evet, bazı şeyler için e, hani bir noktada bazı olaylara arkasını dönüp tamamen hani iyi, iyi niyete, güzelliğe doğru ilerlemesi gerektiğini ve burada adil davranması gerektiğini biliyor. Size belki de istediğinizi vermesi gerekiyor. Ya da sizin alanınızdan e, belki de bir süre uzaklaşması gerektiğini biliyor. Ya da haksızlıkları gün yüzüne ve e, güvendiği kişilerle gün yüzüne or- ortaya çıkartması da gerekiyor diyebiliriz. Böyle bir niyeti var. Yani bunu yapmak şu anda onun içinden geliyor. Ve bu hareketin, bakın burada e, para prensiydi, burada para şövalyesi. Yani daha olgunca, daha doğru, daha dürüst, düzgün bir yol seçerek, bakın yine asa kralı, ay kraliçesi, yine asa kraliçesi. Sizin ona tekrardan adım atmanızı sağlayabilirmiş. Çünkü gerçekten pişmanım diyor. Yani tüm pişmanlığını göstermek istiyor. Belki siz de o zaman pişman olabilir misiniz? Yani hani adım bu sefer tamam ben bütün her şeyi yapayım. Yani adım atmazsan sen pişman ol. Yani ben daha ne yapabilirim gibi bir şey var burada. E, bu noktada belki de sizin pişman olup ona geri dönmenizi istiyor da diyebiliriz. Ama burada bir dönüş ve bir döngü devamlı gördüğünüz üzere çıktı. O yüzden enerji alanındaki e, kolektifin en yüksek paylaştığı nedir? Evet, bazı şeyler daha önceden hissedilmiş ve etrafınızda size hizmet eden tüm başka kişilerle birlikte e, bir kısır döngüye geçilmiş ve bundan dolayı da bir sapak, yani bir kayıp yaşanmış diyor. Yani olaylardan dolayı bir tıkanıklık olmuş. Aslında her şey yolundayken, güllük gülistanlıkken, pırıl pırılken onurlu yolu yürü, onurlu yolda yürünmemiş bir kere, kaybedilmiş onurlu yol. Yani bu fırsatı kaçırmış, iki kere belki de kaçırmış ama niyette artık huzur var. Yani bir arada yaşamak, bir arada hayallere kavuşmak, bazı şeyleri anlamak kısmı var.
Ee, yalnız bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Haziran'la birlikte, bu işte yeni aile birlikte diyeyim daha doğrusu, astrolojik olarak da zaten büyük bir kısmınızda e, bir hani dönüşüm ve döngü tamamlanması var. Yani bu noktadan sonrasında artık günlük tutabilirsiniz. Yani gün ve gün her şey çok daha iyiye doğru yol alması gerekli. Neden? Çünkü orada işte karmalar ödeniyor, karmalar ödendi e, gibi noktalar bu dönemde hani baya baya hani gözüktü artık, hani bir şeylerin sonuna gelindi birçok kısmınızda. Bu yüzden de burada aslında her iki tarafında e, huzura erebilmesi için gerçekten iyi olana o iyiliğinin karşılığı verilecek. Kötü olana da kötülüğünün karşılığı verilecek. Ve kartlar burada der ki, yani eğer buradaki kötü iyi yöne doğru bir ilerleme veya yapması gerekenleri yapmazsa o zaman o bataklıkta yaşamaya devam edecek. Ama bir diğer taraftan iyi olan da işte egosuna kapılıp, gururlanıp ondan sonra işte bu <laughs> ışıltılı hayatı ben seçtim diye böbürlenirse, yani karakter iyilikten böbürlenmeye döner mi? Döner. Ee, oradaki böbürlenme kısmını yaşarsa burası da bu sefer e, o noktada sevdikleri, sevdiği insanlar tarafından uyarılacak kısmını da aslında burada görüyoruz arkadaşlar. Evet, e, kısa kısa açılım yapıyorum. Farkındayım. Uzun uzun tutamıyorum e, videoları. Çünkü e, özellikle benim de geçirmiş olduğum hani bir dönem var ve bu dönemden dolayı inanın nefesim yettiğince ve e, dilim döndüğünce burada video çekmeye devam edeceğim tabii ki. E, benim de hayatımda almış olduğum kararlar var. Herkes e, yapmam dediği ne varsa sanırım yapıyor. Onu öğrenmiş olduk. Yaş kaç olursa olsun insanlar beni hala şaşırtmayı başarıyor. Bu yüzden de hemen kusursuzum demiyorum tabii ki. Benim de vardır kusurlarım. Ee, ama bazı şeyleri hak etmediğimi çok iyi bildiğim bir dönemdeyim. Ve ben de sizinle bunu paylaşmak istedim şu anda burada. Yani neden işte hem sağlıksal problemler hem duygusal bir böyle e, çalkantı e, yaşanıyor? Dediğim gibi artık e, öyle bir dönem geldi ki kendine uyanacaksın diyor dönem. Yani kendine bir uyan diyor. Senin için ne gerekli? Sen kendine gerekli olanı başkalarına mı veriyorsun? Yoksa gerçekten kendin için mi yapıyorsun? Başkalarını iyileştirirken kendini mi iyileştirdiğini zannediyordun? Hayır. Sen hiçbir zaman iyileştirmedin eğer başkalarını iyileştirdiysen diyor. Bu yüzden de biraz böyle bir, e, ben de böyle bir yoldayım. Gayet samimi bir şekilde de paylaştım sizinle.
Ee, bu yüzden Rabbim ne derse olur tabii ki, ol der, her şey olur. Herkesin gönlünde, kalbinde, isteklerinde, hayalinde ve hayatında her zaman güzelliklerle yollarınızın birleşmesini diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.